Değerli arkadaşlar, üç Ağustos Şengal katliamının yıl dönümüydü. DAİŞ çetesi Şengal'e yönelik saldırısında Ezidilere yönelik yetmiş dördüncü fermanı gerçekleştirmek üzere saldırdı. Bu saldırının üzerinden yedi yıl geçti. DAİŞ saldırısında en az iki bin iki yüz on üç Ezidi katledildi. DAİŞ tarafından köle pazarlarında satılan üç bin Ezidi kadının kadından geçen yıla rağmen maalesef haber alınamadı. Ancak Ezidi kadınlar başta olmak üzere Ezidi halkı bu süreç içerisinde onca acıya rağmen dimdik ayakta durmayı başardı. Yeni bir yaşam inşa etmeye başladılar. Şengal halkı yeniden yeni yaşamı kendi kültürü, kendi kimliği, kendi inancıyla inşa etti. Yeni yaşamı örgütledi. Şengal halkı artık iradesine sahip çıkıyor. Şengal'de artık sadece acı yok. Şengal'de direniş var, örgütlenme var. Saldırıların ardından tekrar topraklarına dönen Ezidi halkı örgütlenerek öz savunma birliklerini, kadın ve eğitim kurumlarını, özerk meclislerini ve yerel yönetimlerini kurarak katliama örgütleniyoruz şiarıyla aslında cevap vermiş oldular. Ezidi Kadın Hareket, Hareketi fermana cevap olmak için ilan edildi. Buradan Ezidi kadınların mücadelesini bir kez daha selamlıyoruz. Ezidi halkının örgütlenmesini hazmedemeyenler, hazmedemeyen bütün uluslararası güçler IŞİD öncesini tekrar inşa etmek amacıyla Şengal Anlaşması'nı imzaladılar. Şengal bir iradenin ortaya çıkmasını kendi geleceği açısından tehlikeli olarak gören bu güçler bombalamalarla bu örgütlenmeyi ortadan kaldırmayı, Ezidi halkını tekrar bir soykırımla yüz yüze bırakmayı istemektedirler. Türkiye'de bunu yaparak Şengal halkının iradesini tanımamakta ısrarcı, Ezdileri kendi topraklarından sürgün etmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecek. IŞİD'in de yetmedi. Orada verilen mücadele bunun bir örneği, bir göstergesiydi. üç Ağustos'ta Şengal'e yapılan sade, fiz-, saldırı sadece fiziki değildi. Dile, kültüre ve inançsal açıdan da gerçekleştirilmek istenilen bir soykırımdı. Soykırım Belçika ve Hollanda gibi ülkeler tarafından tanındı ama maalesef hala dünyanın birçok yerinde bu soykırımı tanınmıyor. Bizler buradan bir kez daha sesleniyoruz. üç Ağustos günü kadın kırımı ve soykırıma karşı uluslararası eylem günü olarak ilan edilmelidir. Bu soykırıma karşı verilecek toplumsal tepki, uluslararası tepkinin en önemlilerinden biri, bir tanesi bu olacaktır. Değerli arkadaşlar, Şengal'in üzerinden yedi yıl geçmişken bir soykırımla karşı karşıya kalan bir halk varken maalesef bugün Türkiye'de de uzun bir süredir iktidarın yürüttüğü nefret politikaları, ayrıştırma politikaları, hedef göstermeleri siyaseti nedeniyle Konya Meram ilçesinde otuz Ağustos günü Dedeoğulları ailesinin evine düzenlenen saldırıda dört dördü kadın olmak üzere toplam yedi Kürt katledildi. Saldırgan silahlı silahlı saldırgı, saldırıdan sonra ailenin evini ateşe verdi. Daha önce Dedeoğullarına karşı bir saldırı geliştirilmişti. Defalarca koruma talep ettiler. Defalarca yaşamımız tehlikede dediler. Irkçı bir saldırıyla yüz yüzeyiz dediler. Ancak biz ülkücüyüz, şu sizi burada yaşatmayız diyenleri koruyan iktidar Dedeoğlu ailesini korumadı. Korumak istemedi. Bu katliamla yüz yüze bıraktı. Ve en son yedi Kürt bu siyasetin, bu cezasızlık politikalarının hedef gösterme siyasetinin sonucunda katledildi. Saldırı ilk gününden bugüne tıpkı Afyon'daki saldırı, tıpkı en son dün Çorum'daki saldırıda olduğu gibi, tıpkı daha önce Ankara'da olduğu gibi, tıpkı Antalya'da Elmadağ'da olduğu gibi münferit olaylarmış gibi yansıtıldı. Ya da tıpkı Deniz Poyraz'ın katledilmesi gibi münferit olaylar, adli vakalar gibi yansıtıldı. Ama biz bunun altındaki motivasyonun ırkçılık olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama biz bunu teşvik edenlerin, sırtlarını sıvazlayanların, Deniz Poyraz'ı gözaltına alırken incitmeden pamuklara sararak, alarak onları teşvik edenler olduğunu biliyoruz. Aysel Tuğluk yoldaşımızın mezarından annesinin cenazesini çıkartanlarla fotoğrafları çıkanların yaklaşımından biz aslında bu motivasyonu, bunların faillerini, tetikçilerini çok iyi biliyoruz. Bunu Sivas'tan, Madımak'tan Alevilere yapılan saldırılardan çok iyi biliyoruz. Bunu Şengal'de yapılan, yapılmak istenen soykırımdan çok iyi biliyoruz. İşte bu nefret politikaları ve söylemler saldırılara zemin hazırlıyor. Kürtleri katledenleri cezasızlıkla ödüllendirdikçe, Kürtleri katledenlerinin sırtlarını sıvazladıkça bu saldırılar büyümeye, artmaya devam ediyor. Bu iktidarın ırkçı saldırılarına yönelik önlemleri ise failleri serbest bırakmak ya da Kürtleri oldukları yerden başka bir yere nakletmek ya da memleketlerine geri göndermek. İşte bulunan çözüm bu. Yani iktidar, kolluk önce Kürtleri hedef gösteriyor, bu ırkçı saldırılarla yüz yüze bırakıyor, failleri cezasızlıkla ödüllendiriliyor. Yetmez gibi, yetmezmiş gibi zaten topraklarında kendi Yaşadıkları alanda geçimlerini sağlayamayan, mevsimlik işçi olarak metropollere göç etmek zorunda kalan insanları dönün buraları terk edin diyerek evlerine geri gönderiyorlar. İşte aslında yaşadıklarımızın toplamının özeti bu birkaç gün. Bizler Konya'da katledilen aileye hem taziye ziyaretlerinde bulunmak, dayanışmamızı göstermek için cenazeye ve taziyelerine katıldık. Orada aslında aile bireylerinin ortaya koyduğu tavır çok netti. Ağlamayacağız diyorlardı. Ağlamayacağız çünkü ağlarlar, ağlarsa kazanırlar. Kendileri de sadece tek bir failin olmadığını çok iyi biliyorlardı. Tek bir kişinin bu kadar planlı, projeli bir biçimde gelip bir aileyi ortadan kaldıramayacağını çok iyi biliyorlardı. Bunun aslında nereden beslendiğini, kimler tarafından teşvik edildiğini çok iyi biliyorlardı. Kaldı ki değerli arkadaşlar, son günlerde bütün dünyada orman yangınları varken, bütün dünya ekolojik bir krizle yüz yüzeyken, bir iklim kriziyle yüz yüzeyken, bir taraftan ormanlar yanarken, bir taraftan sel felaketleriyle yüz yüzeyken, iktidarın yangınlar konusunda fail olarak gösterdiği, işaret ettiği H D P ve Kürtler bugün tam da bu politikanın sonucu da yine bu ırkçı saldırılarla yüz yüze kalıyorlar. İktidar bütün dünyadaki iklim kriziyle baş edemediğini ifade etmiyor. İktidar yıllardır bütün bu ülkenin varını, yoğunu kendi rantına, bu ülkenin varını, yoğunu kendi itibarına yatırdığını itiraf etmiyor. İktidar bir yangını söndürme beceriksizliğini kabul etmiyor. Ama bu yangının sorumluluğunu H D P ve Kürtlere yönelterek aslında ırkçı saldırılara zemin hazırlıyor. Ülkedeki orman yangınlarını söndüremeyen iktidar daha büyük bir toplumsal yangını, daha büyük bir toplumsal ateşi körüklemekten geri durmuyor. Olacak iş mi gerçekten? Gerçekten bütün toplum olarak hayretler içerisinde izliyoruz. Cumhurbaşkanı çıkıyor ve ne kadar başarılı bir yangın söndürme çalışması yürüttüğünü ifade ediyor. Ama ormanlar yanmaya devam ediyor. Ormanlar şehir merkezlerine dayanmış durumda. Orman yangınları termik santrallere ulaşmış durumda yangınlar. Ama yönetemiz demiyorlar. Yönetemiyoruz, yönetmiyoruz, tercihimiz zaten halktan, ekosistemden yana değil değil demiyorlar. Hedef göstermelerle suçlarını örtbas etmeye çalışıyorlar. Bu ülkenin bütçesi nereye gidiyor? Sormak lazım. Ve ilk verdikleri refleksleri de kendilerine sormak lazım. Van'da sel olmuş, Ama henüz onlarla ilgili tek bir adım atılmış değil. İnsanlar kendi kaderlerine terk edilmiş durumda. Kendi çabalarıyla bu afeti ön durdurmaya, afetin yarattığı sonuçlarla yüz yüze kalıyorlar. Ülkenin dört bir yanı yangın yeri, kendi imkanlarıyla bu toplum bu yangınları söndürmeye çalışıyor. Ama iktidarın milletvekilleri çıkıp vatandaş keşke bizim evimiz yansa da diyecek diyor. Oralara TOKİ'ler dikeceğiz diyor. Daha yangınlar söndürülmemişken, daha yangının tahribatları giderilmemişken TOKİ'nin projeleri ortaya çıkılıyor. İşte bunların yangınla müdahale anlayışı tam da bu. Bu sözler yangını önleyemediklerinin itirafıdır.